Ben zina ettim, tövbekarım. Bekaretim de yok maalesef. İleride nasıl evleneceğim, nasıl yaşarım bunu da bilmiyorum. Rabbime dua ederken bile utanıyorum. Dua ederken secdeye vardığımda şeytan diyor ki, hangi yüzle Allah'ın karşısında namaz kılıyorsun diyor gibi hissediyorum. 22 yaşındayım ve henüz aileme bu durumu açıklayamadım. Nasıl evleneceğim bu utançla bilmiyorum. Kapıma beni istemeye gelen bütün herkesi de geri gönderiyorum. Birçok evli insanla zina yaptım. Çok utanıyorum. Bunları yazarken bir videonuzu izledim ve yazmak istedim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine sizden gelen mesajlara cevap vermeye çalışacağız. Biliyorsunuz sosyal medya üzerinden bize çok mesaj geliyor. Mesajların genel içeriği imani meseleler. Namazdan tad alamıyorum, lezzet alamıyorum, namazı huşulu kılmak için ne yapmam lazım? İşte vesvese hastalığına tutuldum, vesveseden nasıl kurtulurum? Bir de zina meselesiyle ilgili onlarca mesaj alıyoruz. Hem bireysel anlamda görüştüğümüzde hem de internet üzerinden gelen mesajlarda gerçekten bu toplumun en büyük sıkıntılarından bir tanesinin zina olduğunu görüyoruz. Şimdi bize gelen sosyal medya üzerinden gelen mesajlardan birkaç tanesini okuyacağım. Onun üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Birinci mesajımız şöyle. Benim bir süredir yani 3 aydır görüştüğüm bir erkek arkadaşım var. Ciddi şekilde görüşüyoruz ve ilk defa ben böyle bir şey yaşıyorum. Ve önceden helal haram hassasiyeti çok fazla olan bir insandım. Ama insan haramın içerisine bir kere düşünce haramın boyutu ilerlemeye başladı. Ve bundan çok rahatsızım. Ben çok dikkat eden bir insan iken kimseyle göz göze bile bakmazken nasıl oldu da bu hale geldim bilmiyorum. Ve erkek arkadaşım Allah için seviyorum seni demesine rağmen hiç dikkat etmiyor. Ve ben hayatta yapmam dediğim şeylerin içerisinde kendimi buluveriyorum. Daha önce bu sebepten dolayı aramızda bir ayrılık da girdi. Rabbimin bazı hadiselerle ve bazı insanların rüyalarıyla beni defalarca uyardığını gördüm. Ama ben dinlemedim, kendimce bunlara kılıf buldum. Haram yolla helale ulaşmaya çalışmak da boşuna, bunu da biliyorum. Ben haramın önünü almak istiyorum ama artık battı balık yan gider düşüncesi geliyor hep aklıma.
Ve zaten hep bu düşünceden dolayı ilerledi sanırım. Şimdi ise bu hassasiyeti göstermeyen birinin gerçekten beni sevemiyor olabileceği düşüncesinden dolayı da son vermek istiyorum buna. Ama dedim ya, haram boyutu biraz ilerlemeye başlayınca artık onunla evlenmek zorundaymışım gibi hissediyorum. Zaten okulumuzu bitirmemize de az kaldı. Ben epey çıkmazda kaldım. Yardımcı olabilir misiniz? Ve ben ne zaman ki ibadetlerimi aksatmaya başladım, sonra bunlar başıma geldi. Rabbimden bir çıkış yolu istiyorum ama bu çıkmazda kendi isteğimle geldim, utanıyorum artık diyor. Şimdi kardeşimizin mesajını şöyle irdelediğimizde, birincisi şu: şeytanın hedef kitlesi ibadetinde, namazında, kulluğunda olan insanlardır. Yani günahın içerisinde Allah'ı hiç hatırlamayan, namaz kılmayan, sürekli içki içen, sürekli zina işleriyle uğraşan insanlar tabiri caizse şeytanın yoluna girmişlerdir zaten. Şeytanın hedef kitlesi onlar değildir. Şeytan Allah'a kulluk eden, ibadet eden insanlarla daha fazla uğraşır. İkinci bir ayrıntı ise kardeşimizin erkek arkadaşının onu Allah için seviyorum demesi. Burada da şeytan ona günahı cilalamıştır, parlatmıştır. Yani onun nefsinde olan bir şeyi, nefsinin isteğine Allah'ın rızasını, haşa Allah için seni seviyorum diyerek ona bir kılıf bulmuştur. Sonra onları bir noktada birleştirip zinaya sevk ettikten sonra da artık bu işi yaptın, bu işin dönüşü yok, bu kişiyle evlenmek zorundasın gibi vehimler, vesveseler ona vermektedir. Arkasından şeytan o günahı işlettikten sonra da şunu söyletiyor. Diyor ki battı balık yan gider. Artık bu işi bir defa yaptın, bundan sonra sürekli yapabilirsin, artık düzelemezsin gibi sözler söylüyor. İkinci mesajımız daha da içler acısı bir durum kardeşler. Diyor ki kardeşimiz, ben zina ettim, tövbekarım. Bekaretim de yok maalesef. İleride nasıl evleneceğim, nasıl yaşarım bunu da bilmiyorum. Rabbime dua ederken bile utanıyorum. Dua ederken secdeye vardığımda şeytan diyor ki, hangi yüzle Allah'ın karşısında namaz kılıyorsun diyor gibi hissediyorum. 22 yaşındayım ve henüz aileme bu durumu açıklayamadım. Nasıl evleneceğim bu utançla bilmiyorum. Kapıma beni istemeye gelen bütün herkesi de geri gönderiyorum.
Rabbim bu kardeşimizin yardımcısı olsun. Şimdi bu insanın hayatını düşünün. Ben biraz daha bu kardeşle internet üzerinden konuşmaya devam ettiğimde şunu söyledi bana. Ben intihar etmek istiyorum. Aklıma intihardan başka bir şey gelmiyor. Benim kurtuluş çarem yok. Ben böyle bir utançla nasıl yaşarım? Ailem böyle bir şeyi öğrenirse beni öldürür şeklinde ne yapıyor? Bakın onu günah girdabına şeytan çekiyor. Bir mesaj daha okuyalım, ondan sonra detaylara gireceğiz inşallah. Bir başka kardeşimiz ise şöyle yazmış. Birçok evli insanla zina yaptım. Çok utanıyorum. Bunları yazarken bir videonuzu izledim ve yazmak istedim. Ben şu anda yapmam gereken ilk şey tevbe etmek midir diyor. Ne yazık ki günümüzde televizyon kanalları ve sosyal medya adresleri bir kanalizasyon gibi toplumumuza, gençlerimize pislik akıtmaktadır. Televizyonda olmadık ilişkiler, olmadık birliktelikler, müstehcen sahneler izlendikten sonra artık o gençlerin hayal dünyasında o görüntüler, o istekler oluşmaya başlıyor. Sonra da nefislerine, şehvetlerine kapılıp ne yazık ki zina gibi bir hastalığın içerisine düşebiliyorlar. Şimdi kardeşlerimiz zinaya düştü. Bunlara ne söylememiz lazım? Yani zina şöyle günahtır, zina haramdır, şöyle cezası var, böyle cezası var demekten ziyade bakın bize mesaj atan kardeşlerimiz bir çıkış yolu arıyor. Bir kurtuluş yolu arıyor. Bir kardeşimiz en son mesajda şunu söylemişti. Demişti ki çok insanla zina ettim. İlk tövbe yapmam mı gerekiyor demişti. Hangi günahı işlemiş olursak olalım ilk yapmamız gereken şey Rabbimize tövbe etmektir. Bakın biz Rabbimize tövbe ettiğimizde, Rabbimizin huzuruna gelip ellerimizi açtığımızda, ona tövbe istiğfarda bulunduğumuzda, af dilediğimizde Rabbimiz bizi affediyor. Defalarca affediyor, kesintisiz affediyor, sonsuz bir şekilde bizi affediyor, affedeceğini bize vaat ediyor. Bizim o hatalarımızı, günahlarımızı insanların içerisinde açık etmiyor. Ya da o işlemiş olduğumuz günahları bizim yüzümüze çarpmıyor. İşlediğimiz günahın cezasını hemen anında vermiyor. Erteliyor. Acaba kulum tövbe eder mi diye. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kutsi hadiste zaten böyle anlatıyor. Melekler bir kulun günahlarını yazıyorlar. Allah'ın katına günahları ilettiklerinde defteri açıp bir bakıyorlar ki defterde günahlar yok. Hatta günahların yerine sevaplar yazılmış. Melekler diyorlar ki Ya Rabbi biz senin bu kuluna zulmetmedik. Biz onun günahlarını yazdık ama şu an onun defterini açıp baktığımızda onun günahlarının olmadığını ve sevaplarının olduğunu görüyoruz diyor.
Rabbimiz şöyle söylüyor. Evet, doğru söylüyorsunuz. O kulum günah işlemişti. Ama akşamında öyle tövbe etti, öyle gözyaşı döktü ki ben onun işlemiş olduğu günahları sevaba çevirdim diyor. Furkan suresindeki ayet de bunu söylüyordu bize. Allah onların kötülüklerini iyiliğe çevirir. Günahlarını sevaba çevirir diyordu. İşte onun için şeytan bizim düşmanımız ve bize sürekli ümitsizliği pompalıyor. Rabbimiz de bizim dostumuz, sürekli bize ümit var olmayı, kurtulabileceğimizi bize vaat ediyor. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İsrailoğullarından Kifil isminde bir adamdan bahsediyor. Bu adam çok günahkar, günahın her türlüsünü işleyen bir adam. Bir kadın fakirliğinden dolayı Kifil'in kapısına geliyor. İhtiyaç sahibi olduğunu söylüyor, fakir olduğunu, çocuklarının aç olduğunu söylüyor. Ondan bir miktar para istiyor. Kifil diyor ki ben sana bu parayı veririm ama benimle bir gece yatarsan diyor. Benimle zina edersen ancak bu parayı ben sana veririm diyor. Kadın çaresizlikten, çocuklarının aç kalmasından dolayı Kifil'in o teklifini kabul etmek zorunda kalıyor. Kifil kadına zina için yaklaştığında kadın titremeye başlıyor. Ve ağlıyor, gözyaşı döküyor. Kifil soruyor, beni beğenmedin mi? Ben seni bu işe zorlamadım diyor. Kadın şunu söylüyor. Vallahi ben ömrümde hiçbir zaman böyle bir günah işlemedim. Bu günahla Rabbimin huzuruna nasıl çıkacağım? Bunun için ağlıyorum. Eğer fakir olmasaydım, çaresiz olmasaydım ben bu işi yapmazdım diyor. Kifil o anda pişman oluyor ve kendi kendine şunları söylüyor. Ben çok zengin birisiyim. Bu günahları da keyifle işliyorum ve hiçbir zaman senin gibi Rabbimden korkmadım diyor ve kadından elini çekiyor, kadına dokunmuyor, kadına bir miktar para veriyor ve gönderiyor. Ve Kifil gözyaşları içerisinde hatasını anlayıp Rabbine tövbe ediyor. Ertesi sabah insanlar uyandığında Kifil'in kapısında Allah Kifil'e mağfiret etti, Allah Kifil'i bağışladı yazıyor. Kardeşim, sen zinadan elini ayağını çekersen, zinaya doğru yaklaştığın bir anda maazallah deyip ben Allah'tan korkarım diyerek oradan uzaklaşırsan Allah senin kapına pencerene de Allah seni affetti yazdırır. Allah sana da böyle bir işaret gönderebilir. Ve insanlar Kifil'in bu durumunu sorduklarında o dönemin peygamberi o durumu onlara vahiy ile açıklıyor.
Dedim ya, zinaya düşen, zinayla meşgul olan, böyle hataların içerisine düşmüş olan kardeşlerimize elbette ümit var olmayı vaat etmemiz gerekiyor. Elbette ümit var olmayı anlatmamız gerekiyor. Zaten o kardeşimiz bir çukurun içerisine düşmüştür. Ona el uzatıp o çukurun içerisinden onu çıkartmamız gerekiyor. Ebu Zer el-Gıffari'nin aktarmış olduğu hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın bağışlamadığı tek günahın şirk olduğunu söylüyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen herkesin sonunda cennete gireceğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyor. Ebu Zer el-Gıffari bunu duyunca ya Resulallah zina etse de mi? Evet, zina etse de. Hırsızlık yapsa da mı? Evet, hırsızlık yapsa da. İçki içse de mi? Evet, içki içse de. Ebu Zer istemese de cennete girecektir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bakın, Rabbimizin affetmediği, bağışlamadığı tek günah şirk günahıdır. Çünkü şirkte ne vardır dostlar? Konumuzla alakalı olarak şunu söyleyelim. Yani kul tövbe ettiğinde sığınılacak tek yerin, kendisini affedecek tek makamın Allah olduğunun bilincine varır ve Allah onun tövbesini kabul eder. Ama şirk koşan insan ise Allah'tan başka ilahlar edinmiştir. Kendisini başkalarının affedeceğini, kendisine başkalarının yardım edeceğini umar. Ondan dolayı Allah'a şirk koştuğu için Allah o günahı affetmiyor, Allah o günahı bağışlamıyor. Şimdi kardeşim, diyelim ki flört yaptın, diyelim ki zina ettin, diyelim ki zinanın farklı farklı versiyonlarının içerisine düştün. Zina gibi ya da zinaya benzer günahların içerisine düştün. Çok büyük günahların var. Çok büyük hataların oldu. Çok büyük yanlışlar yaptın ve kurtulmak istiyorsun. Unutma ki senin Rabbin senin günahlarından daha büyük. Senin Rabbin Rahmandır, Rahim'dir, Gaffardır, Gafurdur, Gafirdir, Tevvaptır, Afuvdur. Senin Rabbin senin günahlarını bağışlamak için, seni affetmek için vesileler üzerine vesile yaratıyor.